Evet, herkese merhabalar. Şimdi ince ayar yapma üzerine çalışmalarımıza devam edelim. Şu Feature dosyamız oyun üzerinde bazı ince ayarlar yapmanız, görsel ayarlar yapmanızı sağlayan bir dosyadır. Yalnız değişiklik yaparken noktalara, virgüllere dikkat edin. Yerleri değişmesin. Mesela burada benim en çok kullandığım şey Object Move'yi daha önce göstermiştim. Burayı ben genelde false olarak kullanırım. Çünkü oyunun içerisinde şu tarlaların, makinelerin yerlerinin değişmesini istemiyorum. Yani kapalı kalsın. Burada neleri değiştirebiliyoruz? Sırayla geçelim. <clears throat> En çok kullanılan, rağbet edilen mesela Mailbox True diyor. Burası şurada gazetenin çıkmasını engelleyecektir. Yani mailbox'ı false yaparsanız gazete çıkmaz. Yanındaki gift kutusudur. Gift box. Arama yaptırarak da bulabilirsiniz aradığınız şeyleri. Şu boy dediği ha, şuradaki bizim Tom yavrucak. Şunun adı Wellcar. Buradan aratarak bulabilirsiniz. Hangilerini arayacağınızı bulamıyorsanız dil paketine gelin. Dil ayarlarına. Burayı İngilizce yaparsınız. Oyun açılsın. Bakın dil değişti. İngilizce yazıyor artık. Burayı İngilizce yaparsınız. Girdikten sonra kapatmak istediğiniz şeylerin isimlerini, İngilizcelerini buradan bulup bu dosyanın içerisinden arama yaparsınız. Nedir bunun adı? Well, W, E, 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 L. Well. Ara diyoruz. Nerede bulduk? İşte spin well car true. Burayı false yaparsanız sizin çarkıfelek arabanız hiçbir zaman gelmeyecektir. Aynı şekilde devam edelim. Burada boat diyor. Boat dediği şey şuradaki gemimiz. Mine diye yazar. Mine. Mine nerede? Mine. Hemen altında. Burası maden. Burayı false yaptığınız zaman maden kapanır. Aynı şekilde başka yani ne ayar yapacaksanız kasabayı dahi girişi kapatabilirsiniz. Balık yerine girişi kapatabilirsiniz. Sohbetleri kapatabilirsiniz. Şuradaki menüler neydi bu? Edit buton. Edit butonu kaldırabilirsiniz buradan. Burayı kaldırabilirsiniz. Ben bir ayar daha şunu yapıyorum. Bu merkez binaya dokunduğunuz zaman bir menü çıkardı ya. İşte orası Advertisement. Ben onu kapattım. Gördüğünüz gibi orası açılmıyor. Herkese iyi eğlenceler.